Engelli vatandaşlara özel hibe destek başvuruları ne zaman başlayacak? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, daha önce elden veya posta yoluyla alınan engelli hibe desteği başvuru tarihini açıkladı. Engelli vatandaşlara yapılan hibe desteği ne kadar? Bakan yazılı açıklamasında 2014'ten itibaren kendi işini kurmak isteyen engellilere desteklerini anımsatarak engelli vatandaşlar için 65 bin liraya kadar hibe desteği sağladıklarını belirtti. Hibe desteği başvurularında yeni bir uygulamaya geçtiklerini aktaran Selçuk, bu kapsamda elden veya posta yoluyla aldığımız engelli hibe desteği başvurularını engelli vatandaşlarımızın evlerinden çıkmadan da başvuru yapabilecekleri e-Devlet platformuna taşıyarak online başvuru yapmalarını sağlıyoruz. Bu sayede daha fazla engellimizin girişimciliğine destek olmak istiyoruz ifadesini kullandı. Selçuk, böylelikle Türkiye'nin her yerinden engelli vatandaşların hibe desteği başvurularını rahatlıkla yapabileceğini vurguladı. Ülkemizin kendi kaynaklarıyla oluşturduğu ve geniş bir hedef kitleye hizmet sunan e-Devlet faaliyetlerine engelli hibe desteği başvurusunu eklemiş olmanın gururunu yaşıyoruz. Kullanıcı dostu arayüzüyle beraber en hassas gruplar içerisinde yer alan engelli vatandaşlarımızın bulundukları yerlerden kolayca başvuru yapmasını sağlamak amacıyla oluşturulan sistem sayesinde engellilerimize bir kolaylık daha sunmuş oluyoruz. Bugün itibariyle başvurular almaya başlıyoruz. Hayaller engelsizdir diyoruz. Engelli vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdürüyoruz.